Şimdi size banka hesap hareketlerinizi ve diğer finansal unsurları tek bir ekranda toplayabileceksiniz desek? Artık tüm banka ve finans hareketlerinizi tek ekranda yönetmeniz için Obifin var. Obifin tüm banka hesap hareketlerinizi tek ekranda toplayarak E R P entegrasyonu, cari hesap yönetimi ve işlem gruplama gibi hizmetleri bütünleşik olarak sunar. Kullanıcı dostu arayüzle, yüzde yüz güvenli altyapısıyla, yapay zeka yardımıyla tasarruf önerileri sunarken detaylı raporlama yapar. Şimdi obifin nokta com'a gelin, dijital finansçınızla tanışın. Obifin.